Evet, takipçilerimize iki olta verdik. Çapara verdik arkadaşlar. Eğlensinler diye. Evet. Gördüğünüz gibi biz şu an bir şey yapmıyoruz. Onları çekiyoruz. İlk kez balığa gelmişler. Kafesi sonuna kadar açıyorsunuz. Haydi bakalım. Evet, delikanlıya verdik kamışı, LRF kamışını arkadaşlar istavrit tutuyor. Hay maşallah. Hay maşallah. Evet arkadaşlar, teknemize bindik. Bugün tek başımızayız. Deniz muazzam güzel, harika. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. İlk hedefimiz önce bir mırmır merasını yoklamak istiyoruz. LRF takımlarımızda. Ondan sonra körfez semalarında bu arkadaşların yanına geleceğiz. Şu an platform taraflarına hamsi varmış, istavrit varmış, sardalya, mezgit, kırlangıç varmış. Bakalım ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Şimdilik mırmır merasına gidiyoruz. İleride görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Karşı tarafa geçtik. Karşıdaki avlak yerimize gidiyoruz. Her sene av yaptığımız yer. Bakalım bu sene neler alacağız. Deniz mükemmel. Çarşaf gibi. Tam havası. Hadi bakalım. Meraya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Yer değişti yaptık. Evet, arıyoruz mırmırları.
Tam burada ayağın dibindeler. Ömer abi. Tam burada ayağın dibindeler.
Burada yok mu?
Aa, kaçtılar. Gittiler bak, gidiyorlar.
Şurada mı?
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Tamam.
Gittiler.
İleri mi? Baba ileri mi gittiler?
Ha.
Kaçtılar.
Çünkü sandal geldi ya.
Hadi dene bakalım delikanlı.
Hı?
Hadi bakalım. At bakalım.
Deneyeyim mi?
O tarafa doğru at.
O zaman sen de şu tarafa at.
Tamam.
Ben de buraya.
Kaçtı hepsi.
Baba çünkü sandal geldi ya.
İşlerinden geçiriyorsun silikonu, yemiyorlar.
Şuraya doğru.
İstavrit yok mu ki?
Oha baba dokundu.
Geliyor kenardan çık geç yukarı.
Ama video çeker.
Ömer abi.
Aha bıraktı.
Oradalar mı?
Allah vurdu bıraktı. Hadi be. Evet arkadaşlar, jighed gözüküyor. Vurdu bıraktı. Hadi be.
Oradalar mı?
Ha, vurdu bıraktı.
Baba çekeyim.
Gördün mü burada?
Yakın at.
Hemen şurada. Arkadaşlar kaçırdık. Şu kumluk bölgeler görüyorsunuz arkadaşlar.
Baba ama ucu da titredi.
Var mı orada, görebiliyor musun?
Aa, yok. Hepsi çıktı abi.
Dağıldı. Şurada vurdu bıraktı. Arkadaşlar ben silikonumu görebiliyorum.
Baba ben şurada. Baba ben şu tarafa. Çünkü oraya gittiler değil mi? Çünkü birazcık daha
Evet, biraz daha ileri gideceğiz.
evet ya baba.
Demin yakalandı, kaçtı. Oy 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 oy. Arkadaşlar fena bastı. Kamış iki büklüm. Fena bastı vallahi. Oh. Palamut musun be? Evet, balığın yerini bulduk arkadaşlar. Sefer güzel geliyor. Oh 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 oh. Mükemmel. Boylar harika. Evet arkadaşlar, yan tekneyle beraber İstavrit avındayız. Ailece gelmişler, hoş geldiniz. Kendilerine çapara ikram ettik. Balıksız kalmasınlar diye. Evet. Bizim çaparaların farkı arkadaşlar. Hediye ettik kendilerine. Gördüğünüz gibi balık bol. Maşallah full geliyor. Ay mübarek be. İstavritler çiğ çiğ arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kurşunumuzu yere attık. İlk vuruşları almaya başladık. Oo. Bayram şekeri bunlar. Bayram, bayram. Arada bir hamsi de geliyor. Sürpriz yapıyor arkadaşlar. İstavritler efsane boyda. Evet, fazla çekmiyoruz zaten. Çok ritmik, yavaş bir hareketlerle. Evet, balıklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Alalım bakalım balıklarımızı.
Of of of, istavrite bakar mısın ya? Kocaman. <laughs> Takoz istavrit arkadaşlar. Takoz istavrit. Şu istavritin büyüklüğüne bakar mısın ya? Ay mübarek arkadaşlar. Efsane bir şey ya. Evet dostlar, balıklarımızı çıkarıyoruz. Tekrardan oltamızı suya atıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım rastgele. <clears throat> Kovamız kıpır kıpır. Cap canlı. Evet arkadaşlar. Tekrardan oltamızı suya indiriyoruz. Evet, 50 gram kurşun. Yeşil çapara. Resmen çinekop boyunda istavrit. Süper. Hamsi de var burada. Diğer arkadaşlar da geliyorlar hemen yanımıza. Evet dostlar. Şöyle tekrardan arayalım kendimizi. Akıntıda sürüklenmeye devam. Of! Hadi be, bıraktı. Tüh. Çok pis. Asıldı kamışa. Ne olduğunu anlayamadım. Evet dostlar. Demin efsane bir vuruş yaptı ama maalesef kurtuldu. Evet, geliyorlar tekrardan.
Hoppa! Evet. Tekrar geldiler. Kardeşler takımı bir arada. Evet arkadaşlar, takipçilerimizle karşılaştırdık. Bir küçük hanımefendiye kendi yaptığımız çaparadan verdik. Şimdi tekrardan 3 kere elimizde çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz. Tekrardan oynatıyorsunuz bu şekilde.
İndir aşağı.
Tekrardan bu şekilde oynatıyorsunuz. 3 kere çekiyorsunuz. Evet, takipçimiz istavrit avında. Yavaş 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 oynatıyorsunuz. Tekrar 3 kere çekiyorsunuz. Yavaş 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 oynatıyorsunuz. Arkadaşlar 50 gram kurşun taktık çaparasına. Kendi yaptığım çaparadan verdim. Takipçiniz şimdi deneme yapıyor. Tabii bunlar biraz yeni öğrendikleri için. Tekrardan sarmaya devam ediyoruz. Sarıyoruz, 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 sarıyoruz. Çaparayı komple yukarı çıkıyoruz. Bakalım balık var mı? Makinamızı, kullandığımız makinede bu delikanlıya verdik. Az önce çok güzel istavritler aldı. Evet arkadaşlar, ekipmanlarımı takipçilerime verdim. Şu an ben tutmuyorum. Takipçilerim takip ediyor. Hadi bakalım, çek bakalım kızım.
Çek az.
Delikanlı. Bu taraftan at. Bu taraftan at. Evet. Kızımız çekiyor. Hadi bakalım. Babası balık getiriyor.
Vallahi getirecek. Hadi inşallah.
Evet, kızımız çekiyor.
Hadi kızım.
Kaldır bakalım. Var mı?
Yok boş.
Yok. Tamam, bir daha indir.
İndir.
Bir daha indir. Boşalt, boşalt, boşalt. Bir boşalt makaraya kadar. Evet, öbür takipçimiz makineyi sonuna kadar indirdi. Kamışı kendisine verdik. Bakalım balık tutacak mı?
O kurban olurum sana.